Dilek merhaba.
Merhaba tertip.
Allah. İşine bak sen işine. Ben buradayım.
Dikizlemek yok içeri aslanım ha tertip.
Yapar mıyım ben öyle şey Adem abi? Allah pembe pembe.
Yine beklerim, güle güle.
Teşekkür ederiz efendim, güle güle.
Ne o tertip, çok mu beğendin kadını?
Ne yapacağım onu? Zaten canım sıkkın.
Ne oldu yine, sarkıtmışsın dudaklarını. Koparım valla.
Babama küstüm.
Aa, ne ayıp, İnsan babasına küser mi?
Annem de küstü.
Niye?
Anneanneme gidecektik ne güzel Christmas'ta. Yollamıyor. Ramazan rastlıyormuş, oruç tutacakmış.
E ne yapsın adam, tutacak tabii.
Tutsun, ne yapayım? Şimdi ne çikolatalar ne çörekler var biliyor musun Almanya'da? Nah böyle böyle sütlü sütlü meme gibi.
Hop tertip, sapıtmayalım, aile var.
Dur bir dakika. Ver bakayım elini bana.
Ne yapacağız?
Gezeceğiz biraz.
Gezelim ne tatlı.
Hemen geliyorum Adem abi.
Hadi Adem abi gidiyoruz biz yumuşak yumuşak.
Hadi gidin bakalım.
6 kere 8.
6 kere 8 40.
40.
46 amca.
Tüh yüzüne kafasız. Öğrenemedin gitti şunu. 48, 48.
Aa 48 amca. Tabii biliyorum.
Biliyorsun ha. Sus, sus sahtekar. Patlatırım ben seni. Aklın başka yerde tabii. Nereye bakıyorsun?
Ebru'ya amca.
Ebru kim?
Ebru Şallı amca. Milli mankenimiz.
Milli mi?
Türkiye onunla gurur duyuyor amca. Bulmuş gene birini.
Sana ne? Sen işine bak.
Bizim üstümüze 2 kere evlendi. Boşandı be amca. Yine evlenecekmiş.
İşine bak dedim, patlatacağım şimdi enseni. Dumkov.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Aa amca el ele tutuşmuşlar.
Ne olmuş tutuşmuşlarsa Dumkov. İşine bak sen, patlatırım ben seni.
Patlat baba. Ne oluyor hemen mö gibi amca. O benim elimden tuttu.
El öpmeye getirdim Halis'i Davut Usta.
Öpsün.
Öpeyim babacığım.
Çok yaşa. Evlat babaya küser mi? Hayırsız. Babalar icabında döver de sever de.
Tabii babacığım.
Hadi Davut Usta, size hayırlı işler. Dükkanda kimse yok, ben gidiyorum.
Sağ ol kızım. Sana da hayırlı işler.
Hadi babacığım çüz. Ben de Dilek'i götürüp dönüp geleyim hemen. Öyle yumuşak yumuşak.